Hatice ÖZKUL 1931 yılında Safranbolu'nun Davutobası köyünde doğdu. Okur yazar olmasa da köyün tüm çocukları gibi ezberden sureleri, duaları ve hikayeleştirilmiş kıssaları öğrendi ve öğretti. Davutobası'nın her hanesinde yetiştiriciliği yapılan safranla çocuk yaşta tanıştı. Kocaman bakır tepsiye sürülen bal mumuna itina ile serpiştirilen safran taneciklerinin çevreye yaydığı kokuyla büyüdü. Çocukluğundan beri hep sevdi safranı. Babasının kese içinde kuşağına koyup Safranbolu'ya götürdüğü, karşılığında eve gelen birbirinden renkli akide şekerleriydi önceleri onun için safran. Sonraları ise iş oldu, aş oldu, bir sevda oldu. Safranbolu safranının günümüze ulaşmasında Hatice teyzemizin unutulmaz emekleri vardır. 18 yaşında evlendi, eşi Bayram Özkul 25 seneden fazla muhtarlık yaptı. 2 erkek, 1 kız, 3 çocuk ve 7 torun sahibi oldu. Elinden gelmeyen iş olmazdı. Kendi ve civar köy halkının hem sağlığında hem ölümünde hep yanlarında oldu. 11 Ocak 2021 tarihinde 90 yaşında aramızdan ayrılan Hatice Özkul teyzemize Allah'tan rahmet diliyoruz.